Son da kardeşlerin son iki ayet-i kerimemiz kaldı. Bunları da okuyup dersimizi bitireceğiz. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bu ayet-i kerimeleri okumadan önce, bu ayet-i kerimeler Allah'ın Mekke'deki müminlere tevhidin delili olarak öğretmiş olduğu ayet-i kerimelerdir. Yani ey müminler, müşrikler dininiz konusunda sizinle tartışırlarsa, sizin tevhidinizi sorgularlarsa, Alın size Allah'ın tek ilah ve tek otorite olduğuna dair size deliller veriyorum dediği iki tane ayet-i Buyuruyor ki Allah Azze ve Celle. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا Allah gökleri direksiz bir şekilde yaratmıştır ve siz bunu görmektesiniz. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَا اَنْ تَم۪يدَ بِكُمْ Yeryüzü sizi sarsmasın, sarsıntıya uğramayın diye Yeryüzünün üzerine kazıklar atan, yeryüzünün üzerine dağlar çakan yine Allah'tır aynı zamanda. Ve betfe fiha min kulli dabbe. Her türlü canlıdan Allah oraya saçmış, serpiştirmiş, yerleştirmiştir yeryüzünün içerisine. Ve enzelna min ma'an. Biz gökyüzünden su indirdik. Fe fiha min kulli zawcin kerim. Ve biz o yeryüzünde her türlü güzel bitkiden çift çift yarattık diyor Allah azze ve celle. Hâzâ halkullâh. İşte bu Allah'ın yarattığıdır. Fe erûni mâzâ halakallezîne min Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmış? Gösterin bakalım. Bunlar bizim Rabbimizin yarattıklarıdır. Hadi siz de ibadet ettiğiniz, bizim ilahımızdır dediğiniz varlıkların yarattıklarını bir gösterin de görelim bakalım. Beliz zalimune fi dalalin mubin. Bilakis. Zalimler ap açık bir sapıklık içerisindedirler buyuruyor Allah Azze ve Celle. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا Allah direksiz bir şekilde ve sizin gözlerinizle göreceğiniz bir şekilde Allah gökleri direksiz bir şekilde yükseltmiştir diyor Allah Azze ve Celle. Yeryüzünde altına direk koymadan senin üstüne tavan koyabilecek olan hiçbir güç var mıdır? Bütün insanlık toplansın bakalım bir araya. Altına direk koymadan senin üzerindeki bir kütleyi senin üzerinde yükseltsin bakalım. Bunu yapabilecek kimse var mıdır? Bunu yapabilecek hiç kimse yoktur. Yaptı diyelim, onu havada öyle asılı tutsun bakalım. Var mıdır bunu yapabilecek? اِنَّ اللّٰهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ اَنْ تَزُولَا وَلَا اِنْزَالَتَ اِنْ اَمْسَكَهُمَا مِنْ اَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ Allah gökyüzünü havada asılı tutmaktadır diyor Allah Azze ve Celle. Allah semayı havada asılı tutmaktadır. Eğer Allah onu bırakırsa Allah'ın dışında hiçbir güç onu havada, onu ayakta tutabilecek değildir diyor. O Allah gökyüzünü direksiz bir şekilde yükseltmiştir. Ve bu gökyüzü kardeşlerim sadece bir yıldız ki milyarlarca yıldız vardır. Dünyadan on kat, on beş kat, yüz kat, bir milyon kat dünyadan büyük olan gök cisimleri vardır. Dünyadan daha ağır olan gök cisimleri vardır. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle bunu böyle havada bu şekilde asılı tutuyor. Niye? insanlara kudretini ve gücünü göstermek için. Ben öyle bir Allah'ım ki benim gücümün ve kudretimin sınırı yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Alın size işte. Bunu havada böyle asılı tutuyorum. Başka? وَاَلْقَى فِي الْاَرْضِ رَوَاسِيَا اَنْ تَم۪يدَ بِكُمْ Yer sizi sallamasın diye yerin üzerine kazıklar çakan, yerin üzerine dağlar çakan da yine Allah'ın kendisidir diyor Allah Azze ve Celle. Allah yeri bizim ayağımızın altında bir beşik gibi, bir yaygı gibi Allah azze ve celle düzeltti. Ama bütün düzlükler mesela şöyle bir düzlük düşünün. Şurada 7 milyon insan yaşıyor. Burada 3 milyon insan yaşıyor. Ne olur? Şöyle olur. Veya şöyle olur. Doğru mu? E dünyanın her tarafında insan sayısı birbirinden farklıdır. Peki bu düzlük nasıl böyle düz duruyor? Allah Azze ve Celle'nin yeryüzüne çakmış olduğu kazıklarla yani senin görmüş olduğun dağlarla Allah yeryüzünü dengede tutuyor. Peki bu dağlar nasıl oluyor biliyor musunuz kardeşler? وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّونَ الرَّصِّحَارِ Sen dağları görürsün, onları donuk zannedersin. Fakat onlar bulutların hareket ettiği gibi onlar hareket etmektedir diyor Allah Azze ve Celle. Senin baktığın zaman yerli yerinde durduğunu düşündüğün o dağ, aslında bulutların hareket ettiği gibi hareket ediyor. Kıtalar yeryüzü sürekli bir şekilde hareket halindedir kardeşlerim. Hareket ederken kıtalar karşı karşıya geldikleri zaman çarpışıyorlar. Çarpıştıkları zaman birbirlerine güçlü olan aşağıya doğru iniyor, diğeri de yukarıya doğru çıkıyor şu şekilde. Şöyle. Alın size dağ oldu işte. Allah dağı böyle oluşturuyor. Birbirlerine çarpıyorlar. Bir tanesi şöyle aşağı çıkıyor, bir tanesi böyle yukarı çıkıyor. Bu dağın kökü oluyor ki 9 kilometrelik bir dağın 123 kilometre altta kökü vardır. Yani neredeyse dağın kendisinin 10 katından daha fazla dağın altında kökü vardır. Şu şekilde Allah azze ve celle dağları oluşturuyor. Depremler oluyor. Depremler olduğu zaman kayalar çatlıyor. Bazı kütleler yukarıya doğru çıkıyorlar. Bazı kütleler aşağıya doğru iniyorlar, birbirlerine geçiyorlar. Allah azze ve celle dağları oluşturuyor. Lavlar patlıyor yanardağlar vesilesiyle, yeryüzüne geliyor. Daha sonra onlar yeryüzünde soğuyup kütle haline geliyorlar. Allah azze ve celle onlarla dağları oluşturuyor. Niye bütün bunların hepsi? Niye senin ayağının altındaki halı yani yeryüzü senin ayağının altından kaymasın diye? Allah yeryüzünü çakmış olduğu kazıklarla, dağlarla dengede tutuyor. Başka ve besse fiha min kulli Allah orada çeşit çeşit canlıları kılmıştır. 2016 yılı itibariyle bilimin tespit ettiği 8 milyon 700 bin adet canlı vardır kardeşlerim karada. 2016 itibariyle bilimin tespit ettiği karada 8 milyon 700 bin adet farklı canlı türü vardır. Denizde ismi konulabilmiş 1,5 milyon tane canlı türü vardır suyun içerisinde ve bilim adamları bu sayının 100 milyon olduğunu tahmin ediyorlar. Allah sularda birbirinden farklı, çeşit çeşit, tür tür canlı olan 100 milyona yakın insan yarattığını Allah Azze ve Celle'nin düşünüyorlar. Daha geçen sene 133 çeşit ayrı çeşit canlı tespit edildi. Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu 133 çeşit canlı tespit edildi. Bunları yapan kimdir kardeşlerim? dünyanın en iyi ustası bile iki tane ürünü aynı anda üretemez. Bir tane ür üretir bitirir, ondan sonra öbürünü üretir. Ama Allah Azze ve Celle her daim yaratıyor, her daim yaratıyor. Buyuruyor ki Nahl Suresinde وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ Sizin bilmediklerinizi de yaratıyor Allah Azze ve Celle. Siz zannediyor musunuz ki Allah'ın yarattıkları ayet kerimede zikreti atlar, katırlar, eşekler, develer bunlardan ibarettir. Böyle mi zannediyorsunuz diyor Allah. وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ Allah sizin bilmediklerinizi yaratıyor. Başka ne yapıyor Allah? Gökyüzünden suyu indiriyor. O senin böyle cansız, donu, katı olarak gördüğün toprak yok mu o toprak? Suyun orayla buluşmasıyla beraber şu an bizim bildiğimiz 400 bin çeşit çift bitki vardır sadece. Bu bizim bildiğimizdir tabii. Allah bizim bilmediklerimizi de yaratmaktadır. Allah Azze ve Celle su ile toprak buluştuğu anda 400 bin çeşit senin bildiğin bitki Allah o cansız topraktan, o cansız topraktan çıkarıyor. Bir tane tohum atıyorsun toprağa, o tohum toprağın altına gidiyor, elma elma olacağını biliyor, armut armut olacağını biliyor, buğday buğday olacağını biliyor. Mesela hiç şöyle bir şey olmuyor. Yani sen tarlaya diyelim şey ektin, buğday ektin, üç ay sonra hasas zamanı bir geldin ki antep fıstığı çıkmış. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Mümkün değil. Kafası karışmıyor toprağın, suyun kafası karışmıyor, bitkinin kafası karışmıyor. Peki bunlar canlı varlıklar mıdır? Bunlar daha doğrusu akıllı varlıklar mıdır bunlar? Evet canlıdırlar fakat bunlar akıllı varlıklar değildir. Bütün bunları birbirinden ayırıp bütün bunları çeşit çeşit güzellikte yaratan kimdir? Bunların hepsini yaratan Allah'tır. Şimdi Allah bunları söyledi ya kardeşlerim. Ondan sonra müşriklere şimdi Allah davet de bulunuyor. Müşriklere diyor ki: "Hâzâ halqullah." Bu Allah'ın yarattığıdır. "Fe مَاذَا خَلَقَ halakal مِنْ min Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmış? Onu gösterin bakalım diyor Allah Azze ve Celle. Yaratan kimse ibadet edilmeyi ve kulluk edilmeyi hak eden de odur. Aha ben Allah'ım ve bunlar da benim yarattıklarımdır. Siz de bunları benim yarattığımı kabul ediyorsunuz. Hadi Lat'ın yarattıklarını gösterin. Hadi Uzza'nın yarattıklarını gösterin. Hadi atalarınızın yarattığını gösterin. Hadi demokrasinizin yarattığını gösterin. Hani kabirlerinizde size şifa verdiğine inandığınız, türbelerinden dünyayı idare ettiğine inandığınız insanların yarattıklarını gösterin bir bakalım. Nerede? Yok. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki müşriklerle dalga geçiyor. Onları küçümsüyor. Onların ne kadar akılsız olduklarını gösteriyor. اَمْ جَعَلُوا لِلّٰهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَا الْخَلْقُ Yoksa Allah'ın ortakları da yarattı da Allah'ın yarattığı ile ortakların yarattığı birbirine karıştı. Ondan mı bunların kafası karıştı Allah'a şirk koşuyorlar diyor. Niye Allah'a şık koşuyorsunuz? Allah'ın ortakları bir şey yarattı da ha olabilir bunlar da Allah olabilir diye bir şüpheye mi düştünüz de bunlara kulluk ediyorsunuz diyor. اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَيْ يَحْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوْ اِجْتَمَعُوا لَهُ وَا۪ي يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِزُوه Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizin tamamı bir araya toplansa bir tane sivri sinek bile yaratamazlar. Bırakın sivri sinek yaratmayı. Sivri onlardan bir şey çalsa sivri çaldığını sivri sinekten alamazlar. İsteyen de istenen de zayıflığa düşmüştür diyor Allah azze ve celle. Müşriklere meydan okuyor Rabbimiz. <laughs> diyor ki: "Kul ara'aytum şurakâ'akum ellezîne min dûnillâh?" Hani sizin Allah'ın dışında ibadet ettiğiniz, Allah'ın dışında dua ettiğiniz, Allah'ın dışında dara düştüğünüzde çağırdığınız o ortaklarınız. Eruni min ardi. Bana gösterin bakalım yeryüzünde ne yaratmışlar. Emlahun fi Yoksa onların semalarda ortaklığı mı vardır? Em ateynahum kitaben fehum ala Ya da biz onlara bir kitap indirmişiz de onlar bir apaçık bir delil üzere mi? sizi bu batıla davet ediyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın dışında dua ettikleriniz, kabirlerinin etrafında döndükleriniz, onlardan yardım istediğiniz, size çocuk verdiğini düşündüğünüz medet medet diye bağırıp çağırdıklarınız var ya diyor Allah Azze ve Celle. Hadi yaratsınlar bakalım. Yaratabiliyorlarsa gelsinler buyursunlar yaratsınlar diyor Allah Azze ve Celle. Yaratabilirler mi? Yaratamazlar. Yaratan kimse yoktan var eden kimse insanların kendisine ibadet etmesi gereken varlık da odur. Ve bu tevhidin en açık delillerinden bir tanesidir kardeşlerim. Tevhidin en açık delillerinden bir tanesidir. Yaratan kim ise ibadet edilmesi gereken de odur. Ama Rabbimiz ne buyurdu? Beli zalimun fi dalalin mubin. Fakat o zalimler ap açık bir ap açık bir sapkınlık açık bir dalalet içerisindedirler buyurdu Rabbimiz Azze ve Celle. Onun için kardeşlerim bizler Kur'an-ı Kerim'i okurken aynı zamanda hem kendimiz için okuduğumuz gibi hem de insanlığı içinde bulundukları açık sapıklıktan kurtarmak, onlara doğruyu göstermek kesin ve ikna edici hüccetlerle onları tanıştırmak aynı zamanda bunun için de Rabbimizin kitabını, kitabını okuyacağız. Allah Azze bu okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı yaşamayı ve insanları bu yaşadıklarımıza davet etmeyi bizler için kolaylaştırsın. Rabbim azze ve celle bu kitabın insanların aklını, kalbini, vicdanını rahatlatan, ikna eden güzel delillerini doğru bir şekilde öğrenmeyi ve kavmimizi güzel bir üslup ile hikmetli bir şekilde bu kitaba davet etmeyi Allah azze ve celle bizlere kolaylaştırsın, müyesser kılsın. Rabbim bizleri burada taati üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde aleyhisselatu vesselamın ham sancağı altında bizleri firdevs cennetlerinde bir araya toplasın. Allah azze ve Celle bizleri iman eden, salih amel işleyen ve kendilerini naim cennetiyle mükafatlandırdığı bahtiyar kullarından eylesin. Allah bizi boş, amaçsız ve gayesiz şeylerin peşinden gitmekten muhafaza etsin. Allah azze ve Celle bizi boş ve amaçsız şeylerin peşinden gitmekten muhafaza etsin. Rabbim ona güzel bir şekilde dua etmemiz, ona güzel bir şekilde kulluk etmemiz, onu güzel şekilde zikredip ona hakkıyla şükretmemiz konusunda Allah Azze ve Celle bizlere yardımcı olsun. Nerede Allah'ın dinine yardım etmek isteyen, Allah'ın dini yücelsin diye mücadele eden birileri varsa Allah onların ayaklarını sabit kılsın. Rabbim doğrularında Allah'a hamd etmeyi, yanlışlarında Allah'a tövbe etmeyi onlara kolaylaştırsın. Kim de bizden olmadığı halde bizden gibi görünüyorsa, Allah'ın dinine hizmet ediyor gibi yapıp da Allah'ın düşmanlarıyla ittifaklar kurup bu dinin ve bu dinin ehlinin ayağını kaydırmaya çalışıyorsa Rabbim onların gerçek yüzünü ahirete bırakmadan önce biz Müslümanlara göstersin. Onların ayaklarını daha dünyadayken kaydırsın ve Müslümanları onların şerlerinden muhafaza eylesin. Dünyanın doğusunda ve batısında evleri başlarına yıkılan, beldeleri harap edilen, namusları hiçe sayılan mazlumlar Rabbim onlara kendi katından bir yardım ile yardım etsin. Onlara bu tuzakları kuran ve hakları olmadığı halde onlara bu zulümleri yapanlar Rabbim onlara yaptıklarının misliyle onlara daha dünyadayken muamele etsin. Kudretinin acayip hallerini daha dünyadayken bizlere göstersin. Onlar mazlumlara ne yapıyorlarsa Allah da onlara onu yaşatsın. Onlar mazlumlara ne yapıyorsa Allah da onlara onu yaşatsın. Onlar mazlumlara ne yapıyorlarsa Allah da onlara, yaşatsın. Onlar Allah da onlara aynısını yaşatsın. Allahumma amin. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الطغاة بقدسنا